Herkese merhaba. Bugün sizlerle vaka paylaşımımızda gülüşü taptaze yepyeni bitmiş bir hastamızla beraberiz. Merhaba Burcu, hoş geldin.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
<laughs> İyiyim ben de.
<laughs>
Bugün Burcu ile beraber bu sürecin baştan sona nasıl olduğunu birlikte konuşacağız. Öncelikle vakamızın ilk halinde daha önceden ortodontik tedavi geçirmişti. Ortodontik tedaviden sonra bir takım yine kaymalar olmuş, renkleşmeler olmuş. Bunlardan rahatsızdı. Evet, Burcu'nun ilk halinde ekranda burada görüyoruz. Evet Burcu, şimdi sana sorayım öncelikle hangi ihtiyaçlarla, hangi gülüşüne nelerin değişmesini isteyerek bize başvurdun?
Yıllarca ortodontik tedavi gördüm. Bu tedavi sonrasında dişlerimde değişik renk değişimleri oldu. Yapılan dolgularda kompozit
Hı hı, evet.
dolgularda sıkıntılar oldu. Gülüşümü yani tam istediğim gibi estetiği yoktu. Hani böyle özgürce gülemiyordum <laughs> ama artık sayenizde.
Evet. Evet. <laughs> Kendisi bu arada çokça gülen birisi. Enerjisi gerçekten çok yüksek.
<laughs> Ama artık daha da güzel gülebiliyorum.
<laughs> Evet, kesinlikle güzel bir gülüş Burcu'ya çok yakışıyor gerçekten.
<laughs> O yüzden de sizi tercih ettim. Buraya geldim.
Evet. Evet.
Sonuç olarak çok mutluyum.
İyi, süper.
En azından buradan daha da bol bol kahkahalı olarak <laughs> çıkabiliyorum.
<laughs> Evet, birazcık neler yaptık onlardan bahsedelim.
<laughs>
Burcu'nun ilk hali ekranda gördüğünüz gibiydi. Biz bu ilk halinden sonra mutlaka bir tarama yapıyoruz ve hastamıza gülüşünün nasıl olması gerektiğini ya da nasıl olmasını istediğini gösteriyoruz. Bunun üzerinde bir takım fikir alışverişi yapıyoruz. Bunun için bazı tabii programlar kullanıyoruz. Gülüş tasarımı, gülüş dizayn dediğimiz şeylerin neler olduğunu biraz göstereyim ben de. Gülüş tasarımı dediğimiz, yani daha doğrusu dijital gülüş tasarımı dediğimizde bunu tamamen bilgisayar programlarıyla yapıyoruz. Burcu'nun ilk halinin fotoğraflarını aldıktan ve ağız içi tarayıcı cihazımızla burada gördüğünüz son teknolojik bir ağız içi tarama cihazı. Burada hastamız koltuktayken daha yeni başlıyorken işlemlere daha hiçbir diş kesimi yapmadan ilk önce bir tarayıcı cihazımızla bir ölçüsünü alıyoruz. Burada gördüğümüz gibi Burcu'nun ilk dişlerinin ilk halini görüyoruz. Sonrasında alt çene, üst çene, kapanış her şeyi taradıktan sonra bunları bir programa atıyoruz. Bir gülüş tasarım programına. Burada bir gülüş tasarım programında dişlerin olmasını istediğimiz uzunlukları, morfolojiyi dizayn ediyoruz. Daha sonra buradan istediğimiz değişiklikleri bu şekilde yapabiliyoruz. İstersek şimdi mesela şuradaki beyaz olan kısım bizim tasarladığımız kısım. Bunu kaldırdığımız zaman bu yeşil olan dişler de Burcu'nun kendi ilk halindeki dişler.
Bunları gülüş tasarımı programında dizayn ettikten sonra mutlaka hastamızın göreceği de bir formata dönüştürüyoruz. Ve hastalarımız bunu ağız içinde de görebiliyorlar. Fikirlerini söyleyebiliyorlar en önemlisi. Uzunluklarını beğendiler mi, şekillerini beğendiler mi bunları söyleyebiliyorlar. Daha sonra da bunu üretime alıyoruz ve bittikten sonra da yapıştırıyoruz. Şimdi ben burada teknik olarak kısaca hekim gözünden, hekim olarak neler yaptığımızı anlatmaya çalıştım. Şimdi de Burcu'ya sormak istiyorum. Bakalım o hasta olarak neler hissetti, bu süreci nasıl deneyimledi? Birazcık da onları konuşalım. Evet Burcu, geldin, ilk muayeneler yaptık. Ondan sonrasını bir de senden dinleyelim. Bakalım hastalarımız biz bu işlemleri yaparken neler hissediyorlar? Süreç konforlu muydu? Öncelikle onu sorayım.
Şöyle, yıllardır ben zaten tedavi görüyorum ama gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki hani ilk kez bu kadar güvenerek, hani güvenli ellerde olduğumu düşünerek hani bu tedaviye başladım.
Hı. Evet.
Yaklaşımınız, ilgilenmeniz,
Hı hı.
herkes bu dişçi koltuğundan korkar ya, hani <laughs> asla korkmayın.
Evet.
<laughs> Deniz Hanım'la birlikte güvenli ellerdesiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ ol.
Çok konforlu bir tedavi süreci geçirdim ve çok kısaydı zaten.
Evet. Hı hı. Evet.
Kısa süre zarfı içerisinde de sizlerden çok memnun kalarak hani buradan ayrılıyorum.
Evet. Evet.
Gülüşümle zaten bunu birlikte karar verdik. Hani orada bile hani yaklaşımımız çok güzeldi.
Evet.
Hani birlikte fikirlerimizle işte beni daha nasıl memnun edebilirsinizle bir şeye karar verdik.
Evet. Evet.
Forma mı diyeyim artık.
Evet. İstediğin mesela yani o tasarımları da zaten birlikte yapmıştık.
Hı hı. Evet.
Sonuç olarak istediğin gülüşün oldu mu? Ya da aklına takılan bir şey kaldı mı?
Evet.
Daha uzun olur muydu? Daha kısa olur muydu? Daha açık olur muydu? Gibi.
Yani açıkçası şöyle, sonuçla ilgili kafamda hiçbir soru işareti yok. Çünkü bu soruların hepsini cevaplayarak ilerledik aslında sizinle.
Evet.
İşte daha mı beyaz olsaydı ya da işte daha mı koyu olsaydı değil. Tam bence olması gerektiği gibi.
Uzun mu olsaydı, kısa mı olsaydı?
Evet. Onlarla ilgili hiçbir soru işareti yok kafamda.
Hı hı. Hı hı.
Bence olması gerektiği gibi oldu. <laughs> Çok da güzel oldu.
Evet. <laughs> Öncelikle Burcu teşekkür ederim güzel sözlerin için. Burcu gördüğünüz gibi enerjisi de çok yüksek bir insan. Ona bol kahkahalı, güzel gülüşlü, sağlıklı gülüşlü güzel günler diliyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs>